Ya burası çok güzel, cennette gibiyim.
Karnın doydu mu?
Oo, hem de nasıl? Öyle bir yedim ki birazdan bu tekne batabilir.
Merak etme, Ayaz Kaptan var burada. Dalgaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
Bir dakika ya. Sen şimdi kaptansan ben Miço mu oluyorum?
Sen kaptanın sevgilisi oluyorsun canım. Yani tek yapman gereken keyfine bakmak.
Çok güzelmiş. Rüyada gibiyim.
Aa, resmen rüyada gibiyim.
Bundan sonra her günümüz böyle geçecek. Rüya gibi.
Beklentiyi yükseltiyorsun ona göre.
Ben sözümün arkasındayım. <laughs>
Ay, öyle huzurlu ki. Dün geceki felaketten sonra çok iyi geldi.
Artık geçmişe dönüp bakmak yok. Biz geleceğimizle mutluyuz. Aa, e, bugünün anısına sana bu hediyeyi aldım.
Hediye mi?
Bak bakalım beğenecek misin?
Mehmet ne gerek vardı?
Gerçi biraz iddialı bir hediye ama.
İddialı. Şimdi daha çok merak ettim. Ha, Oscar heykelciği. Ne güzel.
Aa.
Ne kadar iyi düşünmüşsün.
Ee, iyi de ben bu hediyeyi almadım ki sana.
Ya inanamıyorum sana. Bana bir de hediye mi aldın?
Açsana, bakalım beğenecek misin?
Ne olabilir? Ne olabilir?
Sana çok yakışacağını düşündüğüm bir şey.
Ayaz bu ne?
A- aşkım, ben almadım onu, o ne ya?
Bana çok yakışacağını düşündüğün şey bu mu?
Aa, aşkım bir yanlışlık var. Benim hediyem bu değildi, gerçekten değildi.
Kimin hediyesi bu ya? Daha kötü.
Kimin hediyesi bu o zaman?
Kaç.
Ay.
Baba?
Ayaz.
Önem Hanım.
Öykü.
Galiba sandallar karışmış.
Sizi gidi hayırsızlar sizi. Ben siz sandal sefası yaparsınız ha.